Ben ateşi yaktım ve sızıyorum gençler.
Başka nerede?
Oh.
Gördüm gördüm. Bakıyorum. Oo, keyif insanı ya.
Dadını çıkar.
Abi 50 akıl sağlığım çok kötüydü.
Ya bırak ya.
Dadını çıkar şampiyon.
Sen hep böyle yapıyorsun ya. Ben yatıyorum. Ben çalışmıyorum. Ben yokum. Siz kimsiniz?
Ketum gelmiş.
Hocam.
Ketum hocam hoş geldin.
İftardan sonra içilen sigaradan selamlar diyor Ketum.
Vay, Ankara tabii. Ankara güzel.
Nereden selamlar?
İftardan sonra içilen sigaradan selamlar.
Oh afiyet olsun, afiyet olsun.
Hocam
Lan.
Tepegöz'le yapılan bir şey varmış. Tepegöz'le.
Heh.
Ketum seni çok özledik.
Raincoat yapmamız lazım ama raincoat
Ketum sensiz olmuyor. Ne yapman lazım?
nasıl? Raincoat diyorlar galiba, bir dakika.
Raincoat ne lan? Ha, raincoat, yağmurluk.
Summer Fresh, evet. Yağmurluk. Evet.
Okey.
Onu yapamıyoruz ama. Peki.
Ateş çaldı.
Çaldı, bir şey olmaz ondan. Ha şey, 4 tane diş var mı bizde?
Diş.
Aya bıl diye bir şey var. Aya ay bıl.
Eyeball.
Eyeball.
Evet. Yapayım onu.
Kua ne olduğunu bir kontrol etsene ya onun.
Onunla ne yapılıyor?
Onunla ne yapayım? Dur bakayım, diş var mı?
Onunla yapılan eşyayı söylesene bana.
Bilmiyorum. Şu an onunla şeyleri arıyorum ben. Hah, buldum, yaptım. Bitti. Neredesin?
Geçen yine çok çalışıyorum.
Geçen
Her şey tamam, niye yapamıyorum?
Mubot lazım ya.
Ha!
öbür aletten lazım.
Eyeball. Eyeball.
Evet.
<laughs>
Shadow Monopoly lazım. Onu yapalım. Ruh lazım. Neyle yapılıyor o?
Ne lazım Shadow?
Bir dakika. Neyle yapıyor o alet?
Shadow Manipulator.
Ne bir daha söyle.
7 ruh. 3 tane aç.
Anam köfte kokuyor. Oğlum ya dışarıda yapmayın ya.
7 ruh şundan lazım. 7 tane.
Gerçek köfte kokuyor bu arada. Biri balkonda mangal yapıyor şu anda.
Vay arkadaş.
Adam
Lan lan iki yerden geliyorlar.
Aa, açım ben.
Aa, çadır bitti.
Tebrik ederim. Çadırı yediğiniz için.
Artık nasıl sömürmüşsem çadır bitti.
Sömür kardeşim, hakkındır.
Zaten o çadırı bir kere yaptım.
Sen sömürmezsen ben sömürmezsem o çadırlar. Hop! Lan bir şey yapmadım ben sizin çoluğunuza çocuğunuza. Artık beni yaklaşınca tehdit olarak algılayıp üzerime yürüyorlar.
Bina nereye yapayım? Şuraya yapayım.
Böyle bir çizgi halinde olsunlar. Boşluk.
Çizgi mi? Nasıl çizgi? Yani sen yerini söyle. Dur orada.
Tamam duruyorum. Shadow Manipulator mı yapacaksın?
Evet.
Buraya yap.
Onları da yapın. Evimiz adam olsun dönüyor.
Ama mesela ateşi söndüreceğimiz yere binasına göre yakın olması lazım.
Ha, oğlum Shadow Manipulator.
Yukarı yapmak.
<laughs> Aynen ya.
Bak yukarıya.
Vivale İra. Ben de son zamanlarda onu izledim gene. Leyla Mecnun'u. Şey demiş de. Sen böyle çalışınca aklıma İsmail abi geliyor. Allah'ım ne güzel çalışıyorum ya diye. Hakikaten onun etkisinde kalmış olabilirim. İsmail abi severiz ya.
Allah.
İsmail abi. İsmail abi! Bak ikisi de izlememiş. İzleseler karşılık verirlerdi.
Hop!
Heh, tamam olsun. Geç olsun güç olmasın.
Ya dur, kafamda başka planlar var.
<laughs> Sen hınzır, hayın, hangi planlar kafanda?
Aa, bir dakika. Shadow Monopoly'ye ihtiyacım yok. Neye ihtiyacım var? Use an Alchemy Engine Boot Promote. Alchemy Engine hangisi ya?
<laughs> Kim ya? Hani Science Machine değil de öbürü. <laughs>
Ha, o zaman ona yaptım. Buyur. Ne istiyorsun? Şunu ne yapacağım peki? Bir dakika. Sağ.
Alchemy istiyorsun.
Ha, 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 ha. Çok güzel. Yaptım. Oğlum manyak bir şey bu. Bak.
Ne yaptın lan? Çılgın.
Yaptım. Ay çok güzel lan. Kafaya bak. Neyse.
Ben de geliyorum dur. 120 tane buz yapıp geliyorum.
120 oluyor mu ya?
Sen ne diyorsun ya?
Yani mümkün mü öyle bir şey?
Yani henüz 90 da 120'yi bulurum. Aa, et var. Aa, et. Aa, çok yanlış yere girmişim ayol. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Oh shit. Kardeşim ben bu buzları kıracağım ya. Bundan kaçarı yok. Bu buzlar kırılacak. Gelme benim buz.
Oh yeah.
Kışın bayağı bir buzdan 7-8 tane çıkıyor ya. Bir buz kütlesinden diyeyim.
Tıp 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 tıp.
Bakayım başka nerede var? Aa, 2 de burada var. Vallahi işte gol bu sevda. Şampiyon kalbim affetmez.
<laughs> Oğlum ne dedin lan sen?
<laughs> İşte ben de kala kala en sonunda arkadaşı da kaybettik.
Ben var ya çok bozdum çok.
Çok ya.
104 oldu. Altın altın girişmiyorum şimdilik.
Yavrum.
Gene var 3-4 tane. Çok kritik mi altın?
Of içim şişti ağaç toplamaktan ya. Kesmekten.
Kalas yapmadın hala, ben yaptım ama.
Aa, bir dakika bir şeyden.
Topla topla acıma.
Evet. Örümcek ağları.
Az kaldı arkadaşlar. Her şey bitip eve döndüğümüzde
Bu güzel hayatımıza <laughs> veda.
kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buradan böyle yardırsam ben sağa doğru. Haritada açılmış olsa mesela.
Akıl sağlığı niye bu kadar hızlı düşüyor? Hayır, elimde bıçak varmış. O bunun ne işi var? Manyak.
Oh my god.
Oh my god.
Bu yemişi de bırakamam ya. Alır yerim.
Bak. Yağmurluğu al. Aa, üşüyorum üşüyorum. Ki ateş ateş.
Sarıl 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 sarıl.
Üşüdüysen yiyeyim seni.
Gel gel. Üşüyor üşüyor üşüyor.
Isıtırız anam.
Istırırım ha. Istırırım.
Isıtırırım.
Istırırım ısıtırım. Şuna kalasını koy.
Ramiz'in kayınçosu aleykümselam hoş geldin. Savage. İngilizce böyle <laughs> zulüm görmedi boş. Niye ama ya? O alchemy derken. Ya şimdi şöyle.
Boşluğun İngilizcesi arkadaşlar
Hı.
Fransız.
kendine has, özel ve böyle daha Fransız etkisi şey yapan, bulunduran bir İngilizcedir.
Bari.
O yüzden A'lar biraz daha uzundur. Uzundur yani. Uzundur. O yüzden hani alchemy ha, ama alchemy dediğin zaman anlatabildim mi? O şeyi yakaladınız mı? O tadı. Damakta farklı bir şey bıraktı değil mi? Ah!
<laughs> Oğlum soğuk soğuk ateşle sıcak ateşi kim aynı anda yaktı?
Ah! Bir dakika, hava kararıyor.
Ben ya, pardon pardon.
Abi donuyorum evde.
Aşık bu çocuk, ben sana söyleyeyim. Bak benden duymuş olma, bu çocuk aşık.
<laughs>
Bu çocuk bu
Ya oğlum.
Aşık aşık belli.
kız ana aşık.
Yani.
Atomix çok seviyorum be sizi demiş. Eyvallah Atomix. Duygularımız karşılıklı kardeşim.
Me too, me too.
Bak Me Too.
Me too. Ağaç yakıyorum. Hop. Bu kadar.
Biz de sana karşı boş değiliz Atomix. Atomix değil mi?
Ya. Atomix.
Etrafı topluyorum ben. Oho, bunların bir şey yapacağı yok arkadaşlar. Görüyorsunuz bak şuna.
Ay gaz.
Babam.
Le Alchemy gibi. Ha evet gibi.
<laughs>
Hani doğrudan değil le. Ama o şeyi dediğimi anladınız herhalde.
Alchemy.
Ya mesela Kua'nın işi gücü İngilizce. Adam onu okuyor, lisansını yapıyor. Ama mesela Kua'da farklı bir şey yakalarsınız. Mesela de bakayım Kua Alchemy Engine.
Alchemy Engine.
Gördün mü? Çok böyle çok fonetik, fazla düzgün. Alchemy Engine. Okey, bana ne?
Standart.
Ama Alchemy, gördün mü?
Okay, <laughs> bana ne?
Alchemy daha bizden. Daha bir Fransız. Çünkü biz Fransız.
Uy, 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 uy,
Oui, oui.
Tu es prêt pour mourir?
uy. Küfür etti yine bu. Yine küfür etti bu. Ha gel gel bak.
Ana dedim lan, ana dedim. Bir şey mi dedim? Allah Allah.
Gel gel bak, şapka yaptım bak. Şu ne işe yarıyor? Koa.
Oğlum şu anda biraz şey bir ortamdayım da.
Koa bu ne işe yarıyor?
O buzu 120 yapacağım diye fazla hırs yapmış olabilirim.
Wow. Aybrella adam gözden, ew, gözden şemsiye yapmış.
Oha, gerçek miydi? Ben onu chatte gördüm, trollüyorlar dedim ya.
Abi gözü bile gerdirmiş şapkanın köşelerine.
Oo, çok iyi yapmışsın boşluk. Dur onu görmeye geleceğim. Onu elimde taşıyacağım var ya o şemsiyeyi.
Witness me.
Elinde değil lan, kafada taşıyor.
Rah! Var ya Allah belasını versin o yaratığın. 120 buz oldu yeter, ben geliyorum.
Buzda ne yapabiliyorum?
Allah o yaratığın cezasını belasını versin. Gün yüzü görmesin diye öldürdük.
Ya şunu ateşe atabilir miyim?
Zaten.
Ateş. Aa, bu çiçeği kafanı taksan at, sağlığın yüksel.
O şemsiyeyi istiyorum ya.
Hmm.
Sa
Bak bunun içinde kalas varmış zaten. Üstüne ben sana kaç tane daha kalas yapayım? 3 tane yeter mi?
Odun ya versene, 20 10 tane odun versen bana.
1, 2, 3.
10 tane odun ver. Sandık yaptım ben.
Al 3 tane daha kalas verdim.
Odun da ver.
Kim yol? Yol tamamen yukarıda.
Odun mu?
Hı.
Al odun da al.
10 tane.
20 20 odun.
20 tamam. Neyse 4 tane de fazla oldu.
Tamam 4 tane fazla olduysa al 6 tane daha vereyim odun.
Yok yok, sen ben buraya koymadım 4'ün içerisine.
Hayır 10'a tamamla.
10'a koydum, 10'a tamamladım.
Ya tamam hadi.
Onu da sen yap. Bu arada heh, bir tane daha şey yapayım mı?
Biz boşluğu büyüyle sevdik zaten demiş Savage.
Ya, merhaba Saviç'im.
Merhaba Savage'cim, tanışalım mı?
<laughs> Aynen öyle oldu.
O şemsiyeyi istiyorum ya. Geliyorum, o şemsiyeye geliyorum.
32 tane kozalak var. Onları da bu şeyin içine atıyorum. Oha 40 tane oldu şu kozalak. Güzel. Şu iki adım şeyini neyse. Şimdi o şeyleri nasıl yapıyoruz? Bir dakika. İlk önce uyku çadırlarını yapıyorum. 1.
Hı.
1.
Ya Calypso Diana, Calypso Diana. Ben duydum da inanmadım. Lan gözden şemsiye mi olur? Demiştim ki aa! Ya! Oo. Okey.
Okey. Papa.
Okey papa. Okey.
2 çadır yaptım. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Bir de duvarları tamir etmek lazım ama o duvarları,
Allah razı olsun.
Aa, onu ben yapmam.
sandıkları düzelttin mi?
Doldurdum.
Heh.
Bundan sonra boşluğa Japon tepkileri vermeye karar verdim yayın sonuna kadar.
Ha, o kış kıyafetleri onlar. Omun çıkaracağım. Hoca.
<laughs> Ne?
Japoncam şey yapmıyorum. Tepkilerim öyle olacak.
Tepkiler. <laughs>
Evet.
Panda. Yerim. Yerim. Istırım ıstırım.
Ne yaparsınız?
Istırım ıstırım.
Başka?
Sıkıştırırım karanlıkta.
Yavaş yavaş.
<laughs>
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Şimdi.
CSGO 90 oldu ne demek ya? CSGO 90 oldu ne demek?
Bilmem. 90. 80. 90. Öyle bir şey mi?
Penguen yumurtası çalarsam bu şey olur mu?
Aa, şey yaparız. Yemek yaparız.
Yani bana dalarlar mı demek istiyorum?
Ada.
Geldim.
Ha?
Hoş geldin.
Dalar.
Dalmazlar ya. Tam da yemek var. Camış geldi lan. Ne yedin lan dışarıda sen?
Ben giderken 4 tane aldıydım ya la ondan.
Dalmaz.
Şimdi şu dolaba arkadaşlar, buzdolabına 120 tane buz bırakıyorum.
Dam. Şiş. Şimdi o
Ya çüş işte, büyükşehir çalışıyor.
Of, penguen yumurtası.
sapım hiç yok. Sap var mı ya?
Bir tane etim var. O eti de bırakıyorum.
Hiç sıfır sapım var. Sıfır.
Al, al 3 sap, al 3 sap.
Rakamla sıfır.
Sap var ama her şeyde sandıkta sanki o tezeklerin olduğu sandıkta hatırlıyorum.
Yok. Yandı o.
Ha,
Yok yok orada bitti. Ben de baktım şimdi yok. Yani bir daha bütün sandıkları
Direkt şunu da tamir etsem ne oluyor? Ha tamir Aa doğru, tekte tamir oluyor.
3 kere.
Güzel. Dur dur, duvarları hallediyorum ben.
Tuna duvarlarda.
Tabii duvar ustası müco.
Bize
Oh be, evi dur hemen bir bölümde tekrar eski haline getireceğiz galiba.
öyle gibi olacak evet.
Yalnız bölümün başıyla sonu aynı oluyor teknik olarak. Boşa geçti. Olsun. O da bizim kaderimiz zaten.
şimdi
Birazdan duvarlara bakıp mutlu olacaksınız.
Bir hazırda da duvar vardı bu arada.
Vay.
Ha,
Sandıkların içerisinde.
Boşluk gibi, boşluk gibi dostun olsun, 5 milyon borcun olsun, şanslı adamsın
aynen.
Borcumuz olmasın.
demiş.
Borcumuz olmasın.
Yok benim olacak.
İkimiz, senin de olmasın ya.
Sen benim dostumsun.
Senin de olmasın.
Vay canım ya.
Borcumuz olmasın arkadaşlar. Borç kötü bir şey.
Doğru söylüyor. Borç çok boktan bir şey.
Borcumuz olmasın. Ama dostluğumuz olsun.
Ya yemin ediyorum bak oyunu bırakıp böyle kucağına üzerine koşasım geldi şimdi.
<laughs>
Ama duvarları yapmam lazım boşluk. Yoksa üşürüz.
Duvarları. Şimdi sand machine mi? Ne makinesiydi o? Bir dakika. Neyle yapıyorduk onu şimdi biz? Şimdi o, makineyi neyle yapıyorduk? Evet. Şimdi işte.
Hangi makine?
Oğlum çok güzel oldu ya. Tamir oluyor. Of. Kafam rahatladı yemin ediyorum. Sinirim bozuluyordu.
Tuna
Elektrodot.
hala şey de var. Hazırda da var duvar.
Yok hazırdakini gerek yok.
Duvar var.
Dandik taşta yapıyorsun. Hatta bir taş verin son duvarı da yapayım hadi.
Kurtlar geliyor. Bekleyin beyler. Kurtlar geliyor.
Hallederiz. Bir taş verin bana.
Taş üstünde yok.
Yok mu?
Yemek yiyeceğim ben.
Kurtlar geliyor.
Yemek yiyeceğim.
Açlığınızı ayarlayın.
Lan bütün yemekleri kim yedi? Yemek yapın abi.
Bilmem.
Yemekleri koy. Yemekleri koy. Koy koy koy.
Buz koyuyorum. Üstündeki buzları koyuyorum bir saniye.
Tamam.
Bırakın gelsinler la.
Etleri koydum ben. Bir et.
Bırakın.
Yumurtaları koyuyorum. Penguen yumurtası.
Aa, çaldın mı lan yumurtaları?
Bırakın gelsinler.
Beyler savaş yerlerinize.
Ben sol kanadı tutuyorum. Miğfer dibi savunması.
Hayır hayır. Gelin gelin.
Guys.
Ateş başında.
Tuzak.
Niye?
Ya ateş başında yapamayız.
Tuzaklara gidelim.
Ateş başında olmaz.
Hayır tuzaklara gidelim.
Lan geldi. Alo.
Gel gel. Sola çık. Sola çık boşluk.
Gel buraya koçum.
Ya kalkan yok. Alo.
Sen kuaya vurmaca falan. Bırakın, çekilin, çekilin. Ay donuyorum.
Alo. <laughs>
Hayır.
Dondu bunlar lan. Dondu dondu.
Ne gülüyorsun koçum? Burada savaşıyoruz biz. Pis herif gülmesene. Az evvel seviyordum seni.
Bana bak. Bana bak.
Oğlum.
Tuzakları çektim 4 tane.
Gel la sen de gel. Gel gel sen de gel. Ben evimi bırakır mıyım lan?
Lan bu tuzakları çektik hayvanlar. Daha ne yapayım?
Sıradaki. Kua... Tamam mısın? Bırak kuayı.
Tamam.
Etleri topla müdür sen gel. Bitti bu kadar.
Dur. Karardı hava sonra.
Ateşim yok.
Ateşin yok mu?
Evet. Ah, geldim.
Gel.
Geldim.
Gel.
Geldim.
Ha.
Etleri topla, etleri topla.
Adam etleri topladı ya.
Yaparım.
Okey.
Hemen dolaba salın etleri.
Dişlerle tuzak mı yapayım, kıyafet mi yapayım? Diş mi yapayım yani? Dişler şey
Taş yok mu ya?
Bir şey yapsan süper olur. Boşluk köfte yapsan.
yaptım ya, aşağıda köfte duruyor.
İnat ettim taş bulacağım.
Hani?
Aa altınları şuraya bırakabilirim.
Evet, altında.
Hani oğlum köfte möfte yok ya.
Ya yemekleri koymadım mı ben? Bir dakika. Lan yedi o zaman birisi. Oğlum şu ateşi... Alo. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Ateşi.
<laughs> Ya. Ben yatıyorum.
Yani üçünüz.
Yatamıyorum.
Akıl sağlığın çok düşük değil mi? Benim de yatmam lazım ya. Yemek mi yesem diye düşünüyorum.
Benim health'im düştü.
Evet ve şunu da yaptık mı?
Lan oğlum yap şu tamiratı.
Tamam.
Tamam, bütün duvarlarımız eskisi gibi. Yaratıktan önceki gibi. Ama bitmedi.
Şimdi
Tırmık ver. Bir dakika, tırmık. Tırmık alet çantası neredeydi?
ama dandik oldu sanki, alçak duvar oldu bu.
O kadar yani yükseltemem. Yükseltirsem hepsine ekstra taş harcamamız gerekir.
Abi şemsiye bak orada duruyor bak, yerde duruyor bak, gördün mü? Gözü oldu.
Gördüm.
Sen takacak mı?
Gördüm. En son onunla veda edeceğim. Tırmık istiyorum şu anda. Tırmığı bulmam lazım. Sizde değil değil mi? Üzerinizde değil tırmık.
Yok, tırmık yok.
Yok hayır. Ama bir sandıkta gördüğümü hatırlıyorum.
Ya ne?
Sandıkları kontrol edersen.
Aha, geziyorum.
Dikkat et. Oh.
Allah Allah. Anne gözüyle bakmam lazım.
Kesinlikle abi.
O şeyi de yapmamız lazım çünkü. Mutfağı da düzeltmemiz lazım.
Aa, şimdi aç.
Vallahi yok lan.
Çekil, yemek yiyeceğim. Çekil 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 çekil. Yemek koymuştum yatarken.
Tırmık için ne lazım ya?
Adamlar. 4 tane
İki tane sap versenize bana hemen.
yok ki.
Veriyorum var.
Ver ver Koa.
Var mı? Vay adam da saf var. Ben istedim bir şey demedi lan. Ağzını açmadı lan adam.
Kaç tane istiyorsun sen? Sana da vereyim.
Ağlama lan sen de.
Yok sıfır ben.
İstiyor musun?
İstiyorum. Var mı?
Al sana da 6 tane.
Oğlum saplara ne oldu ya? Saplar niye yok? Sap toplamamız lazım.
Burada Büyükşehir Belediyesi çalışıyor. Onun için adam veriyor.
Aynen.
Şimdi bu buzları nasıl şeye çevireceğim? Bir dakika. Evet buradan o.
Tamam, mutfağı bir tık aşağı kaydırdım. Yani tencerelerimiz şeyin üzerinde tekrar.
Şimdi bir dakika. Şeyi nasıl yapıyoruz?
Rise and shine.
Günaydın, günaydın.
Yani şimdi şeyi nasıl yapıyoruz abi? O binayı nasıl yapıyoruz? Nerede? Surviving sekmesinin içerisinde.
Hangi? Neden bahsettiğine dair en ufak bir fikrim yok.
Ateşi soğut, şey, yangını soğutmak için yapılan bina.
Heh, hemen bakalım.
Onu ama ondan önce de şey
Ateşten mi? Ateşten mi? Evet. Ateşten. Ay yok hayır değil dur dur.
değil, ateşten.
Orada soğuk ateş var.
Survivor
Bir dakika, bir yer eksik kaldı lan. Seçemiyorum da.
O da değil. Tarlanın içerisinde değil.
Bir yer eksik kaldı. Neresi? Ha, şurası.
Heh, buldum. Buldum.
Hayır.
15 tane istiyormuş. 2 tane de şey istiyor ama. <gasps> Bunlardan o Gears istiyor. 2 Gears oluyor. 2 Gears var bir tane sandıkta. Onu halledeceğiz.
İki giriş var evet.
Oğlum ben yanlışlıkla malzeme arttırdım galiba.
Elektro Dot'u nasıl yapacağım?
Neyse.
Dot.
Olsun.
Dot. Ha.
Hallederiz onu.
Ha, taş lazım. Tamam.
O da var.
Taş var. Kesme taş.
İki altın, iki altın bir kesme taş.
Kesme taşım yok. Onu halledeceğim şimdi.
Alın işte arkadaşlar. Alın. O iğrenç, alçak, şerefsiz yaratığın sonu işte. Aha burada. Başımın üstünde yeri var. Nasıl oluyorsa anlamadım ama.
<laughs> Evet biraz öyle oldu ama.
Ne kadar saçma bir şey. Yani bu nedir ki? Bu ne işe yarıyor?
Bu ne işe yarıyor? Bu ne, nasıl bir saçmalık bu ya? Dünyada gördüğüm en saçma şey. Bu oyunda çok saçmalık gördüm ki birini oyunun başında yaşadık. YouTube'dan izleyeceksiniz bir önceki bölümde. İkincisi de bu şey. Giymem ben bu iğrenç şeyi. Chester'a atıyorum. Ama arada takarız.
Onun açıklamasını okusak aslında ne olduğu yazıyordu.
Abi bir ara bakalım. Evet tamam.
Şimdi iki tane Gears. Nereye yapayım onu söyleyeyim bir dakika. Şimdi
Sen stratejik bir yere yerleştir. Öyle bir yerleştir ki hani hem eşyaları söndürebilsin hem de
şu. Şimdi mutfağı ilk başta mutfağa mı koyayım, şeyleri mi koyayım? Çünkü bir tane yapabiliyorum. Bu tarafa bak, bu tarafı koruma alanının içerisinde. Yani şu mutfağın o tarafına yapacağım bir tane. Diğerini de çadırların buraya yapacağım. Tam şu tarafı, şu bölgeye. Ateşi söndürmesin diye.
ben görmüyorum bu arada. Bu anlattıklarını Tuna'ya anlatıyorsun.
Ha Tuna ne haber? Hello.
Dur bebişim.
Ha.
Dur. Ha, şu evlerimizin kapılarını da adam edeyim ki. Herkes bir bilsin. Kardeş desin burası siz. Aa, bir yer şey olmuş. Şu anda mükemmelliyetçi şeyim gene ortaya çıktı. Tamam. Evimi yani ben böyle görmek istemiyorum abi. Çıldırttı beni o yaratık. Alçak yaratık. Heh, şunu da yapayım. Kapı girişlerimiz her zamanki gibi yüksek, şekilli, şüküllü olması gerektiği gibi. Bitiyor boşluk, bitiyor. Gördün mü kapıları?
Tamam. Tamam gördüm. Güzel. Bu bir. Bu birinciyi yaptım burada. Bu şeyleri koruyacak.
Heh.
Mutfağı koruyacak. Ateş yanarsa.
Tamam. O hep o zaman açık kalsın değil mi?
Evet. Tabii canım, hep açık kalacak.
Bu hep açık kalacak. Tamam.
Heh, aynen öyle açık kalacak. Bu bir Gears bulmamız lazım şimdi. En büyük problem o. Gears. Şapkamız %38. Dişler burada duruyor. Tamir edebilirsiniz.
Oh!
Üzerindeki kıyafetlere bakın.
Yemin ediyorum var ya. Oh! Çok güzel oldu. O yaratığın Allah bin belasını versin. Ona rağmen işte 10 numara evimiz var kapı girişleriyle, her yeriyle. Harika bir evimiz var. Köpek. Köpek de değil. Orangutan kırması. Yeti kılıklı. Alçak tepegöz. Tiksindim ondan ya. Bir daha öldürelim onu ya. Bir daha gelsin öldürelim. Şaka yaptım, gelmesin. Gelmesin, gelmesin arkadaşlar.
5 tane elektroşok var. Elektroşok.
Chest'te varmış Gears. Bakayım.
Aldım. Sen de mi?
Almış.
Şey yaptım ya bir tane. İki tane vardı. İki Gears bulmamız lazım. Mezar kazmamız lazım.
Tamam, bu geceyi sen şimdi ne yapacaksın bir dakika.
Bu görev bu.
Bu geceyi tamamlayıp şey yapalım. Mola verelim bence. Ya bir 5 dakika benim bir mola iyidir.
Ha.
Değil mi? Çay molası 5 dakika hani.
Tamam pardon. Doğru.
Aynen.
Doğru. Doğru.
Hiperaktife bağlıyorum yoksa.
Ateşi yakar mısınız?
Seni yakarım lan.
Güzellerim.
Sen iste lan dediysen biliyorsun.
Beni yak, beni yak.
Evet.
Mamadou Niang. Bir ara öyle bir şey var. Evet tamam neyse.
Boşluğu yak.
Yavrum.
Oh bence ama nasıl olduk lan, evi tekrar toparladık. Ellerimize sağlık yemin ediyorum. Bir tek mutfağı biraz yamuk yaptım.
Oldu valla.
Yo, mutfak da doğru olmuş değil mi Kua? Silüetine baksana, tam kare şeklinde.
Valla şu an göremiyorum ama galiba doğru abi.
Değil mi? Kare şeklinde oldu.
Hı hı.
Olmadı köşeye doğru bir tık daha kaydırırım ben onu sonra.
Kalkan olmayan var mı?
Karlar bir erisin de çok daha rahat işimizi görürüz.
Güzel oldu. Şu taraf bak boş. Buraya da bir şeyler düşünelim arkadaşlar. Şura. Çocuk odası yapalım.
Orada şeyler vardı. Ne o? Termometreyle hava durumunu gösteren alet vardı da o çok
Yandı.
Tamam o.
erken yıkıldı.
Yandı. Yıkıldı.
Neyse değerlendiririz.
Evet, yandı yandı.
Şimdi ilk önce mutfağı koruduk. Mutfak tamam da bilim meşini için yerler gears lazım.
Evet, bir özet geçip öyle bitirelim. Ama hareket etme, yanımıza gel anlatırken.
Nokta.
Bir sakin ol.
Ha tamam pardon.
Bir sakin.
Yavrum ha, panik atar.
Gel aramıza gel hatunumuz gel.
Science Machine var ya.
Kızdım mı? Dur, kim dokunuyor bana? Yan göze bakan var mı?
Kızım ben. Yok. Bıyık vuruyorum ama sıkıntı var mı?
Hı. Hele bir daha vur bakayım. Maşallah maşallah.
<laughs>
<laughs>
Evet. Tamam hadi bakalım. Bugünlük tamam, 92. gün yani kim bilir gerçekte kaçta. Toparladık yani kendimizi. Oldu bu iş. Haydi. Ne yapalım, muhabbete geçelim biraz.
Oldu.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bak. SS aldı mı?
Es what?
SS.
Screenshot.
Sıkıcı.